Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay ne kadar güzel bir hava var çocuklar. Bakın ben nereye geldim. Güneşi görüyor musunuz? Tam yukarıda. Aa, evet. Kocaman bir parka geldim ben. Bakın yeşil, turuncu, sarı, mavi, kırmızı. Aa, elbisemin üstündeki renklerin hepsi burada var. Ne kadar güzel bir park burası. Ay çiçekler de var. Bakın gülleri görüyor musunuz tam karşıda? Aa, Efe abim ve Kuzey abim de yukarıda eğleniyorlar. Ama beni almayı unuttular. İnanabiliyor musunuz? Evet, bakın tam oradalar. Gördünüz mü? Elimle bakın gösteriyorum. Bakın bakın gördünüz mü oradalar. Ama beni almadan gittiler. Ben küçükmüşüm. Çıkarsam düşermişim dediler. Ama hayır. Kuzey abi. Gördüm seni. Niye saklanıyorsun? Gördüm seni. <laughs> Kuzey abi gördüm seni. Ama beni de alır mısınız lütfen? Ne olursun. Aa, çok güzel. Bak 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 ben de buradayım.
Aa, ya.
Aa, Niloya geldi.
Şimdi ben kaydı şimdi.
Aa, beni de kaydırır mısınız?
Tamam. En yüksekinden kalacağım.
Hadi kay, seni bekliyoruz. Oo, içinden bir baksak mı acaba? Ay ne kadar da uzun ve büyük bir yer. Ah, kocaman bir salıncak. Hani? Aa, evet. Hamburger yapmışlar. Kahverengi.
Ben çıkabiliyorsun.
Evet, sarı.
Yo ya çık buradan.
Evet, yeşil.
En yükseklik kaydı.
Ama sana bir şey diyeceğim Kuzey abi. Abi bir şey sorabilir miyim?
Soy.
Bana buradaki renkleri söyler misin?
Tamam.
Bak burada.
Yellow.
Yellow. Aa, bu green, evet.
Green.
Yellow.
Yellow.
Green.
Yellow.
Yellow. Evet, alttaki de yellow.
Hayır.
Evet, alttaki de.
Yellow.
Bu? Green. Bu da yellow.
Green.
Acaba şeye soralım. Kahverenginin İngilizcesi ne Kuzey?
Brown. Brown. Brown.
Brown. Evet, gördünüz mü?
Brown.
Tekrar söyle.
Brown.
Brown. Sarı neydi?
Yellow.
Yellow. Green. Yeşil. Ha, yaşasın yaşasın.
Ben o en büyük kaydırağa çıktım.
Hadi çık da seni çekeyim ben.
En büyük kaydırağa şöyle çıkacağım.
Hadi çık.
Buradan.
Aa, hadi. Acaba kayı nereye gitti? Bakın ne kadar da büyükmüş arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Aa, görüyor musunuz? Acaba çıkmamakta haklı mıyım? Düşer miyim acaba orada? Mert! Beni görüyor musun? Huhu, ben buradayım. Aa, nereden kayacaklar acaba? Bakın Bakın ben görüyorum. Siz de görüyor musunuz? Oradaki kahverengi evden yukarıya tırmanmaya çalışıyor. Mert abim buradan kayan da Kuzey abim kesin. Ah ah. Aa, kayamadım tam olarak sanırım. Ay ne kadar da büyük duruyor. Ay, ürkütücü biraz sanki. Ay çok güzel. Ben bu parkta yaşamak istiyorum. Yorganımı yastığımı alıp gelip burada yaşasam mı acaba? Ne dersiniz? Beni de alır mısın artık? Hadi al, sana buradan geleyim de beni de bir kaydırıver Mertoş. Al bakalım. Annem de bizi çeksin. Hadi.
Elektrik kaydı.
Evet. Acaba statik elektrik miydi o?
Oh pardon. Sen de kayıyorsun.
Hadi ben de sizi çekiyorum. Ay takip edelim. Bakalım bakalım Niloya'ya. Ne sürprizler.
Tamam.
Evet gösterecekler. Bakalım en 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 yükseğine çıkın isterseniz. Oo, Niloya çıktı. Niloya çıktı. Bakalım nereden kayacak? Huhu. Kocaman yeşil, sarı, turuncu, mavi. Kocaman bir parktayız. Yaşasın ve sanki bu parkta kimse yok. Bu park bize mi yoksa bırakıldı ve gidildi. Aa, bu park benim olsun mu? Niloya'yı bekliyoruz. Bakalım nereden kayacaklar? Bundan mı? Yoksa bundan mı? Sesleri bundan geliyor. Aa, Niloya geldi bile. Aa, kaydınız mı? Bak.
İnan.
Ay, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha istiyorum.
Kayı
Bana ne, bana ne, bana ne? Aa, Mert abi.
Neden bu yandı?
Gerçekten mi? Yoksa çok mu koşturdun? Aa, Snoopy'li.
Geldik.
Aa, Kayu da geldi.
Şimdi kayıyla kalacağız.
Ekip tam oldu. Aa, ne kadar güzel. Burada küçük abim, bu da büyük abim ve oyuncağım. Ve tabii ki en yakın arkadaşım Kayu da bizimle birlikte. Yaşasın, daha ne olsun, daha ne olsun. Arkadaşlar bakın bakın. Oh, bakalım Kayu abim duygularını nasıl anlatacak? Yoksa çok eğlenecek mi?
Yoya buradan çık.
Nereden?
Buradan.
Buradan.
Çıkmıyor.
Aa, hamburgerin üstünden mi? Evet, az önce bunun renklerini bana söylemiştin Mert abi. Değil mi? Sarı, yeşil ve kahverengi demiştin. Hem de bana İngilizcelerini söylemiştin. Yanlış mı hatırlıyorum? Kayu neredesin? Kayu neredesin? Huhu.
Anne.
Merak ediyorum. Hadi gel de anlat duygularını bana. Efendim?
Burada bekleyin. Kayıyla kayıyorum.
Tamam. Burada seni bekliyoruz. Hemen gel, olur mu? Aa, ben şuracıkta şöyle dursam. Çünkü çok yoruldum. Hadi Kuzey abi.
Ben
Oo, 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 oradan seni gördüm. Bakın bakın şu en üstteki var ya, ben görüyorum, siz görüyor musunuz? Evet, tam buradan kayacaklar böyle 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 ve buradan çıkacaklar. Yaşasın. Aa, kayıyor. <laughs> Merhaba merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben de geldim. Beni sevmeyen yoktur herhalde. Çünkü ben kayıyorum.
Anne.
Hadi bakalım.
Yine
Hadi.
ondan çıkamayabilirim, bundan çıkacağım.
Ay çok yoruldum. Ay çok yoruldum. O kadar yoruldum ki dinlenmem gerek. Aa, ne oldu? Biri annesine mi sesleniyor yoksa? Acaba biri annesini mi kaybetti? Aa, burada biri annesini arıyor. Aa, anneni mi arıyorsun sen? Anneni mi arıyorsun sen? Bak annen orada. Aa, ne kadar güzelmiş oyuncağın senin de. Aa. Kuzey neredesin?
Anne çıktı. Anne.
Aa, çıktın mı? Hadi son kez. Hadi son kez. Aa, neden anneciğim? Biraz daha kalamıyor muyuz? Neden gidiyoruz sanki? Ama yemek mi yememiz gerekiyor? Aa, sanırım yemek vakti geldi arkadaşlar. Oh, şu sarı çiçeğin güzelliğine bak. Alıp da koklamak istiyorum. Aa, mis gibi kokuyor. Buradan kokusunu duyuyorum ben. Kuzey abim de geldi. Yaşasın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz çocuklar. Niloya da geldi. Herkes bay bay yapsın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Hoşçakalın.
Bye bye.
Funny Family TV'den sakın ayrılmayın. Çünkü biz her gün sizler için çok güzel videolar çekiyoruz. Aa, evet. Bay bay.